Boş dedim sanırım bu arada.
Bu arada Rıdvan araya girdi bu arada.
Rıdvan yerden vuruş Emre'den. Kaleci Anıl yerden bırakıyor topu. Sıddık yaptı vuruşunu, Sıddık'ın vuruşunda koyuyor bu topa. Muhittin orada beklenmedik anda aldı topu, çekti soluna. Muhittin yaptı vuruşunu ve top ağlarda. İki kişi geldi topun başına. Muhtemelen Enes dokunacak. Anıl açacak içeriye doğru, ortaya arkaya sekti. Kafa vuruşu direkte patladı. Seken top ve top ağlarda. Hazırlık pasları var. Bosch Home Comfort'ta Anıl içeriye doğru gönderdi. Kafa vuruşu. Hüseyin'in vuruşu dışarıya gitti. İndirdi. İçeriye doğru şut denemesi sekti. İkinci vuruş direkte patladı. Çok iyi zamanlamayla girdi. Araya kazandı. Yerden verdi pasını Rıdvan'a. Rıdvan tekte. Emre'den şık top vuruş. Asfaltta dışarıya bir kez daha İzmir'de ilerliyor. Bıraktı Suat'a. Suat yaptı vuruşunu dışarıya. Çağlar. Soğukkanlı Çağlar. Boşluğu da kullandı Çağlar. Bıraktı Enes'e. Enes. Enes yaptı vuruşunu. Bir şans olabilir, evet.
Aynen öyle.
Muhittin ilk golün sahibi İzmir Metro'da. Muhittin paslaşarak kullandılar. Vuruş geldi. Yerden bir vuruş. Seken topta. Enes bir kez daha top aldı. Enes verdi pasını, vuruş geliyor.
Bu arada iyi bir bana pas geldi orada. İzmir'e çok gidiyor Mehmet. Kaleye
Vuruş dışarıya. Hemen kullanıldı taç. Anıl. Baktı içeriye Anıl. Gönderiyor. Şaban arkada.